Şu ev görüyorsunuz arkadaşlar. Şu ev burada 450-500 bin euro arkadaşlar. Şu gördüğünüz ev. Ama bahçe. Arkadaşlar size bir soru. Biz hobi bahçesi dedi mi ne anlıyoruz? Bakın hobi bahçesi yani hobi adı üzerinde bir şeyle uğraşmak yani bir bahçen olur, bir şeyle uğraşırsın. Domates ekersin, biber ekersin. Yani her şey bir şeyler ekersin yani. O şeydir. Ama bizde şöyle bir şey var. Biz oraya ev konduruyoruz yaşamak için. Gerçekler bu arkadaşlar. Ama size şöyle bir şey göstereyim. Almanya'da hobi bahçesi bu. Bakın. Küçük bir tane şeyler var. Geliyorsun buraya. Hani soğuk olmadığı zamanlarda. Bak mangalı var. Her şeyi var. Çocuklar için salıncaklar var. Kuruyorsun. Vakit geçiriyorsun. Yani aile bireyleriyle vakit geçiriyor burada. Böyle. Yani mangalını yakıyorsun. Bak orada zaten şeyi var. Mangalını yakıyorsun. Sohbet muhabbet. Akşam oldu mu gidiyorsun evine. Bak bu köylerde dahi bunlar var arkadaşlar. Sosyalleşmek için yani. Ama biz ne yapıyoruz? Hani bir 200 metrekare olsa da biz 100 metrekaresine bir tane ev konduralım, yaşayalım içinde. Sonra da imar bekleyelim. Çok bekleriz. <laughs> Öyle arkadaşlar. Hala da uğraşıyoruz bir şeylerle. Neyse bakın işte hobi bahçesi bu arkadaşlar. Böyle. Oo, herkese selam arkadaşlar. Yeni videoyla yine beraberiz. Ben Ahmet Yollarda arkadaşlar. İsmim de Ahmet. Kanalımın adı da Ahmet Yollarda. 1,5 yıldır yaklaşık. 1,5 yıldır arkadaşlar içerik üretmeye çalışıyoruz video için, YouTube için. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Bir beğeni tuşuna basıp bir de yorum yaparsanız beni sevindirirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben Almanya'da köyleri geziyorum dostlarım. Yani size buranın köylerini ve köylerdeki hem güzelliği hem ne varsa onu göstermeye çalışıyorum dostlarım. Yani temizlik bakımından işte insanların pek insan da görünmüyor dostlarım. Ben size söyleyeyim yani adamlar, insanlar çalışıyor yani ailede muhakkak bir iki kişi çalışıyor. Yani boş duran yatan yok, kahveye giden yok, çay içen yok. Adamlar çalışıyor, geliyor, dinleniyor, evden dışarı çıkıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Bunların yaz tatili var, kış tatili var. Ve bunlarda eğlence yok değil, var arkadaşlar. Var çünkü bir yazın eğlenceleri oluyor, güzel bir eğlenceleri oluyor. Kışın da Weihnachten dedikleri yani hem Noel'dir kutlamaları şeyleri bir ay boyunca bunlar her akşam yiyip içerler. Dostlarım yeni bir köye geldik. Şöyle Burası da gördüğünüz gibi yani evler şu şekilde yavaş yavaş kar da kalkmaya başladı. Gördüğünüz gibi evler böyle arkadaşlar. Şimdi kar yağmadan önce zaten sulu böyle kar yağıyordu arkadaşlar. Burada bahçe, büyük bahçeli evler içinde arkadaşlar. Sulu kar yağıyordu daha yani bir hafta önce. Kar daha sonra şiddetini arttı arkadaşlar. Ortalık bembeyaz oldu. 20-25 santim kar oldu. Bazı ağaçlar o karın ağırlığını çekemeyip devrildi arkadaşlar. Yani yıkıldı. Evimiz, yani bizim kirada kaldığımız evimizin tam da dibine düştü. Onu zaten görüntülerde görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bu yoğun bir kar yağışı olmuştu birkaç gün önce. Tabii şu an kalkmak üzere artık kar ama şurada bir tane büyük bir ağaç vardı. Yani 1-2 metre kaldı. Zaten bazı dalları, büyük dallar evimize vurdu. Yani evimizde değil, biz kirada kalıyoruz tabii ki. Evimiz yok burada. Burasını mahvetti. Burada bir tane şüphe diye bir şey var. Yani malzemeni koyuyorsun işte, çapanı, küreğini falan onları bırakıyorsun. Ama o gitti. Koca ağaç yıkıldı, orada yıkıldı, burada yıkıldı, şurada yukarıda yıkıldı. Ama çünkü şöyle bir şey var. Bunlara afet yani olarak değerlendiriliyor. Buraya bilirkişi geldi. Bunları yazdı. Sigorta inşallah. Çok güzel yerler arkadaşlar. Size o bilgiyi de verdim. Çok temiz ve güzel yerler arkadaşlar. Kar kalkmak üzere. Gördüğünüz gibi bakın dostlar, köy. Her yer asfalt ya. O kadar bakımlı. Şimdi diyeceksiniz ki orası Almanya. Dostlarım, yani Almanya deyip geçmeyelim. Adamlar çalışıyor, vergisini veriyor. Buradaki belediye dostlarım, nereye gideceğim şaşırdım. Buradaki belediye yani halkına bakıyor arkadaşlar. Halkına bakıyor dediysek yani oh, şu evde güzelmiş. Yani hizmet, o vergiyi aldığı vergiye karşı hizmetini yapıyor. Yani insanlar memnun, mutlu. Ya onun için de sessiz sakinler. Herkes işine gidiyor, işine gücüne gidiyor. Her evde bir garaj var arkadaşlar ya. Burada da hep bahçeli evler. İşte ben bunlara bayılıyorum, hayranım ya. Bak garaja uymamış, orada duruyor araba. Evet. Arkadaşlar köyleri gezmeye başladık. İlk köy videomuz. Neredeyse bir aydır köy videosu yapamıyoruz. Havalar soğuk. Hakikaten şu an çok soğuk. Bahçenin içinde. Tek kat, bir de çatı katı var.
Tek kat olsun benim olsun. Buraya da garaj yapmış. Gömmüş garajı. Evet. Garajı var. Garajsız ev yok burada. Burada güzelmiş ha. Mavi boyamış şeyleri. Zeitungen. Gazete yeri demiş. Burası da boş arazi. Şu an şu arazi var ya 700-800 bin euro arkadaşlar. Belki daha fazla. Yani o kadar şey var insanlarda. O buraya yeni yapılıyor. Ha, yapılmış zaten. Bahçede toprak duruyor. Ne var? Yo, varmış zaten burada. İnşaat şey yapmışlar. Oo. Güzel güzel. Ev varmış arkadaşlar orada. Küçük küçük evler ama yani bir de şurada evlere şöyle hesaplıyorlar arkadaşlar. Yani 108 metre diyorsun yani bir ev iki kat ama komple olarak 108 metre yapıyor. Yani tek kat olarak değil. Yani bizim ülkede, Türkiye'de tek kat olarak hesaplıyorsun 100 metre, 120 metre böyle hesaplıyoruz biz. Aslında öyle değil. Uf, burası da güzelmiş ha. Aa, şu eve bak. Arkadaşlar böyle köylere devam ediyoruz yani gezmeye. Tabii kar kalktı. Biz de ayaklandık arkadaşlar. <laughs> Yani ama şu evlere bak be. Ya ben hastayım bunların tarzına. Yüksek yapmıyorlar, garanti yapıyorlar yani işleri. Ya yaptığı işler de garanti, yaptığı her şey garanti bunların arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde stres yapmıyorlar dostlarım. Size onu anlatayım. Hiçbir şekilde stresleri yok. Bugün diyelim ki bir işte çalışıyorlar. Ne kadar yapabilirse diyorlar. Ben öldürmem kendimi diyor. Yarınki gün yine var. Böyle hareket ediyorlar ve her şeyi kalite olarak çıkıyor. Oh, şuraya bak. Camdan terasını yapmış. Kenarda. Süper ya. İnanın süper. En güzeline bak. Bunu ne lan, köyde apartman gibi bina var ya. O ne? Arkadaş. Adamlar yapıyor be. <laughs> Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi benim anladığım kadarıyla dostlarım 26 Ocak kadar evini gidip gaz şeyine yazdırıp gaz şeyini alabilirsin, onayını alabilirsen o zamana kadar yani gaz kullanabilirsin. Ama 26'sı Ocak'tan sonra da arkadaşlar gaz olayı kalkıyor Almanya'da. Yani bir eve gaz yaptığı şeyini taktıramazsın artık. Yani o imkan gidiyor. Öyle bir imkan tamamen kalkıyor. Çok güzel ya. Şuraya bak. Bu yeni bir ev arkadaşlar.
Aa, şu da eski bir ev ama çok güzel. Girişidir, garajıdır, her şey yanında. Orada 3-5 tane garaj aynı yerde. Şurada da var bir tane, yukarıda da var bir tane. Bu yani büyük bir bina yapılmış buraya. Bu daire daire herhalde. Ben anladım. O. Çok güzel. Arkadaşlar. Her zaman söylediğim şey ya. Adamlar yani soğuk millet ama zevkli millet. Şu evin güzelliğine bak. Çatısı da çok fazla bir dik değil. Oo, burası da güzelmiş. İnanın burası da çok güzel. Şöyle. Çok büyük, sert, soğuk bir rüzgar var arkadaşlar. Ha bak orada baca da var. Kamin diyorlar arkadaşlar burada. İstersen gaz kullan, istersen soba. Yani o da senin zevkine kalmış. Ama tek oda ısınıyorsun. Sadece diyelim ki salon odası. Orada yakarsan tabii. Ben illa ki odun kokusu istiyorum dersen. Ha, onu da öyle şeysiz yakamıyorsun. Onu da tüf alman lazım arkadaşlar. Tüf onayı alır, baca açık olacak, yangın tehlikesi olmayacak. Öyle. Oo, şuna bak şu eve, sarı eve. Bayağı da güzelmiş ha. Hem de tam zevkine göre yapmış. Yandaki ev de güzel, alçak. Şu beyaz ev de güzel. Haydi biri girdi bile. Beyaz ev de güzelmiş. İnanın çok güzel. Burası yeni yapılmış. Yine burada da ocak var arkadaşlar. Buradan çıkamıyoruz. Bak bu sokak çıkmaz sokak. Gördüğünüz gibi. Ama ev, şu ev arkadaşlar bana bir şey anlatıyor. Bizim Türkiye'deki evlerin bir benzerine. Şu kahverengi olan, bu beyaz olan değil. Şimdi millet burada şehirde yani şimdi köyden şehire iniyordu çoğu millet. Bugün tabii tatil onlar için. Şehirde gidiyorlar arkadaşlar, ayak üstü bu hava soğuk mu acaba giyiyorlar botları, içlerine içlikleri giyiyorlar. Şu evler güzelmiş ha, o renge bak. Renge bak, renge. Nasıl bir renk yapmış. Çok güzel ikinci katı. Abi ev de güzelmiş ha. Ateş. Çok güzel. Arkadaşlar yani köylerde inanılmaz güzel evler var köylerde. Ha, şehirlerde tabii ki daha farklı ama köyler çok farklı. Bir de adamlar çok masrafta kaçmıyorlar. Şu evler güzel.
Şuraya bak. Aha. Bahçesinden beraber her şey çok güzel ya. Hem bir de burada ne göreyim? Şato, şato arkadaşlar. Of. Köyde de şato mu olur ya? Şuraya bak. Allah Çin Seddi gibi. Şu da güzel. Lan var ya. Hastayım ya. İnanın hastayım arkadaşlar. Adamlar nasıl da yapmışlar ama çok güzel. Harika harika arkadaşlar. Müthiş bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evler böyle. Şimdi size bir konu da of, şu pembe yapmış evi biraz arkadaşlar ama daha güzel. Bir konuda bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu bahçenin içindeki ev de güzelmiş ha. Dostlarım şöyle bir şey. Kaçak yollardan buraya geliyorsunuz Almanya'ya. Tamam geldiniz. İşte ben diyelim ki ülkemde o ağaç yıkılmış, direkt kırılmış, evin üzerine gitmemiş iyi ki. Ben ülkemde iş bulamıyorum. Buraya iş için geldim. Seni direkt alıp gönderirler arkadaşlar. Neyse seni tutarlar. Mülteci kampına yerleştirirler. Daha sonra işlemleri bittikten sonra gönderirler. Of, ev şu eve bak, 3 kat. Çok güzel ya. Oo. İyi ki o ağaçlar gitmemiş. Vallahi şu ev güzelmiş. Çok güzel bir ev arkadaşlar. Şuradan çok çok güzel evler burada arkadaşlar. Adamlar zevkine yapmış. Ağacı bak nasıl yetiştirmiş. Yazın. Şimdi biraz yağmurlar kesildiğinde bir hava üfleme makinesi var arkadaşlar. Benzini koyuyorsun. Çalıştırıyorsun, üflüyor. Bir araya toplayıp poşete alıp çöpe atabiliyorsun. Ve bahçen tertemiz oluyor. Bahçenin içinde şu taşla yapmış orada. Belki göremiyorsunuz kameradan arkadaşlar ama şimdi burada girip de size onu çekemem çünkü cezai işlem uygulanır. Şuraya da güzel.
Eyvallah, şuna bak. Bahçenin içinde adını da yazmış. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, mülteci kampına yerleştirirler. Birkaç zaman orada tutarlar seni. Ondan sonra geri gönderirler. Ama geçen gün maalesef üzücü bir haber aldık. Bir tane kardeşimiz buraya gelmiş. Mülteci kampında. Çünkü çalışamazsın arkadaşlar. Sen çalışma izni vermedi o sana. Hiçbir şekilde çalışamazsın. Kamptan sadece yiyecek içecek bir şeyler alırsın. 3-5 kuruş para verirler cebine. Bu kadar. Ve dolanıp durursun. Burada da güzel yer var. Burada da güzel ev var arkadaşlar. Dolanıp durursun orada kampta. Arkadaşım biri Türkiye'den dostlar, yani üzücü olarak, üzülerek size söylüyorum, intihar etmiş, kendisini asmış. Yani iyi bir şey değil arkadaşlar. Yasal yollarla gelin dostlarım. Yasal yollarla, her zaman söylüyorum videolarımda. Ya gidin, mesleğiniz varsa bir kere müracaat et, olmuyor. Bir daha müracaat et. Yine olmuyor mu? Bir daha müracaat et. Her zaman müracaat et. Of, çok güzel. Şu eve bak be. Garajlı ev. Oo. Abi yaşanmaz mı ya böyle köylerde? Vay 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 vay. Tabii ki yaşanır ya. Bak evler üst üste değil. Sık sık değil arkadaşlar. Dağınık bahçeli. Ondan diyorum yani burada ağaçın dışını ağaçtan yapmış. Yani burada benim sizlere söylemek istediğim şey, yasal yollardan gelin arkadaşlar. Yasal yollarla geldiğinizde şuna bak. Tam bir İsveç evi gibi, İsviçre evi gibi her şeyinde var. Yasal yollarla gelirseniz bir muhakkak işiniz olacaktır ve biraz daha rahat olacaksınız. Aksi takdirde dostlarım biliyorsunuz bunalım derken şey derken. Burası evet arkadaşlar, bakın şimdi her köyde de olsa böyle anaokulları var. Bak burası kapalı bahçesi, çocuklar için oynamak için yer ve böyle. Diyeceğim arkadaşlar size lütfen yasal yollarla gelin ve diğer o kişilere, of, ağaç bütün lan kış geldi de hala yeşil duruyorsunuz arkadaş ya. Şuraya bak. Vah.
Vay vay vay, eve bak orada. Oradaki ev de güzel arkadaşlar. Heh, o da bak orada. O da güzel ama tek kat. Bak sarı diye boyamış ama büyük. Çok büyük bir ev. İyi, parası iyidir. Parası iyidir. Var bunlarda ya. Böyle arkadaşlar. Aman aman deyin. Kaçak yollarla gelmeye çalışmayın. Başkalarını paraya doyurmayın. Onlar sefa sürerken siz cefa sürersiniz. Sakın ve sakın arkadaşlar. Yanlış yollarda ilerlemeyin. Arkadaşlar bakın, bunlar bir gerçek. İzin alıp, iznini alıp bir mesleğin varsa, eğer gelebilirsen vizeni alıp burada iş başvurusu. Gelenler var arkadaşlar. Gelen var, yok değil. Bak bir sürü gelen var bu yollarla, yasal yollarla. Çalışmaya başlayan da var. Adam diyor ki ben 2 gün oldu diyor. 2 günde de işe başladım diyor. Yani siz de yapabilirsiniz ama ne olursun kaçak yollarla gelmeyin. Evet dostlar. Devam ediyoruz. Bu arada bu hobi bahçeleri arkadaşlar belediye tarafından kiralanıyor. Yani yıllık 80-100 euroya böyle burada gelip vakit geçiriyorsun. Yani kiralanıyor. Sen gidip ödemiyorsun paranı. Senin IBAN numaranı alıyor zaten oradan. Yıl sonu ne zaman anlaştıysan bir Vertrag imzalıyorsun. Ve o para oradan kesiliyor. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Evet bakın köyde yine ağaçların içinde sanki ya adamlar huzur içinde yaşıyorlar. Şuraya bak, eve bak, evin güzelliğine bak. Hemen biraz ben yüksekteyim şu an, ev biraz alçakta. Oraya masasını atmış, barbeküleri, ızgara, griller, şeyler hepsi var. Evde. Of of, bu ne? Sevgili kardeşlerim şuraya bak. Bahçenin içinde çiftlik gibi ya. Bu ne arkadaşlar? Hangi zenginin bu? Koskoca arazi içinde. Vay be. Oh. Ama bu miras nereden kaldı sana? Vay arkadaş. Bu ne zenginlik be. Bakın arkadaşlar. Park alanları, yaşam alanları çok geniş. Yani üst üste değil arkadaşlar.
Vay. Vay arkadaş, evin girişi. Arkadaşlar. Şuraya bak. Müthiş bir şey ya. İnanın müthiş bir şey arkadaşlar. Böyle bir zevk, böyle bir şey bakın yapmış. Bahçe duvarı yok ama o yeşillikle yapmışlar bahçe duvarlarını. Yani bunda var bak. Bu farklı bir tarz yapmış evini. Dostlarım belki rüzgar şey olabilir. Onu da artık kusur görmeyeceksiniz. Ama hakikaten hani müthiş evler var ya. Bir köy bu ya, köy. Arkadaşlar asfalt ya, gördüğünüz gibi asfalt. Köyde bu var. Evin şeyine bak, güzeline. Aa, şu eve bak ya, ne güzel arkadaş. Evin güzeline bak. Garaj tak iki tane. Giriyorsun oraya, işi bitiriyorsun. Garaja koyuyorsun arabayı. Rahat rahat hareket ediyorsun yani. Müthiş bir şey ya. Vay şuna bak. Şu eve bak arkadaşlar. He. Vallahi müthiş ya. Hastayım ben bu evlere burada ya. Yemin ediyorum hastayım ya. Ya bu kadar da mı arkadaşlar zevkle yapılır bir şey ya. Ama hakikaten köy möy ama arkadaşlar bakımlı. İnanın bak. Adamlar da bakıyor ya. Bakın kar yağıyor arkadaşlar. Evimin önünde birisi düşmesin. Aman ceza ödemeyeyim. Hemen temizliyorlar ya. Zaten daha sonra da belediye kar küreme araçlarını işte küçük küçük çakıllar işte tuzdur. Şu eve bak. Tuz derken atıyorlar böyle ve senin de başın rahat oluyor. Öbürkünün de başı rahat oluyor. Aksi takdirde arkadaşlar hani biri düşer, ayağı kırılır, bir şey olur. Bütün masrafın, bütün cezasını sen çekiyorsun. Şu evin güzelliğine bak be. Vay. İşte be benim istediğim şey o. Böyle bir şey küçük. Başın rahat, kafan rahat. Vay be. Oo, şuraya bak. Burası çıkmaz sokak diyor. Vosvos var. Evin önünde şuraya bak. Oh, Jaguar'ın cipi var. Adamlara bak. Bir de diyoruz biz. Bunlar ne ya? Adamlar ne olacak? Sonuçta Almanya. Dostlarım. Yani her zaman söylediğim bir şey. Kanalıma destek olursanız böyle güzel güzel videolar sizlere. Karşıya da yeni yapmış arkadaş. Şato şato. Şuraya bak. Hep yeni. Hep yeni yapılmış. Balkonlu. Bakın arkadaşlar. Eski evlerde balkon yoktur ama yeni evlerde her şeyinde bir balkon vardır.
Vay be. Köy arkadaşlar işte böyledir yani. Ne diyeyim. Bakın arkadaşlar nereye girdim? Köyün içinde böyle bir patikadan ilerliyorum. Karda ne olmuş ağaçlar? Şuraya bakın. Ay kurban oldum. Hepsi yere yatmış. Nerede yapayalnız duruyor bu burada. Her yer kapalı bunda. Vay be. Güzel. Burada camlar falan kırılmış. Bakım yok. Aa, ama güzel bir şeymiş. Oo. Kesimhane diyor. Ne kesimhane ise. Vay arkadaş. O yandaki eve bak. Vay, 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 evin güzelliğine bak be. Çok da büyük bir evmiş ha. Oy, köylere bak. Hey. Vay anam vay.